ABD'nin Minnesota eyaletinde siyahi bir vatandaşın beyaz bir polis memuru tarafından gözaltında öldürülmesine karşı yapılan protestolar dün gece daha da şiddetlendi. Valilik acil durum ilan ederek ulusal muhafızları bölgeye sevk etti. ABD'de George Floyd adlı siyah vatandaşın polis tarafından gözaltında öldürülmesi dün gece binlerce kişinin katıldığı şiddetli protesto gösterilerine yol açtı. Olayın yaşandığı Minnesota eyaletinin çeşitli bölgelerinde polisle göstericiler arasında çatışmalar çıkarken yağmalama ve kundaklama olayları yaşandı. Göstericilerin personelin güvenliği için boşaltılan bir polis karakoluna girerek binayı ateşe verdiği bildirildi. Minnesota valisi Tim Waltz acil durum ilan ederek bir kararname ile ulusal muhafızları devreye soktuğunu açıkladı. Floyd'un ölümünün ardından binlerce Minnesota'lının öfkelerini barışçı ve yapıcı bir şekilde ifade ettiklerini belirten vali, ancak maalesef bazı bireyler kundaklama, taşkınlık, yağmalama, kamu malı ve özel mülke zarar vermek gibi yasa dışı ve tehlikeli eylemlere giriştiler dedi. Taşkınlıklar ve yağmalama olaylarının özellikle eyaletin güney bölgelerinde yoğun olduğu, çok sayıda binanın ateşe verildiği bildiriliyor. Salı günü sosyal medyada yayılan video görüntülerinde beyaz bir polis memurunun gözaltına aldığı ve polis otosu yanında yere yatırdığı George Floyd'un boynuna diziyle bastırması ve siyahi vatandaşın nefes alamıyorum sözlerine rağmen devam etmesi infiale yol açmıştı. 43 yaşındaki vatandaş olay yerinde yaşamını yitirirken 4 polis memuru görevden alınmıştı. ABD'nin diğer kentlerinde de dayanışma gösterileri düzenlenirken yetkililer öfkeyi yatıştırmak için itidal çağrısında bulundu. Vali Tim Waltz, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şimdi yeniden inşa zamanı, kenti, yargı sistemimizi, polis ile polisin korumakla yükümlü oldukları arasındaki ilişkiyi yeniden inşa. George Floyd'un ölümü adalete ve sistem değişikliğine yol açmalıdır. Daha fazla ölüm ve yıkıma değil çağrısı yaptı. Minneapolis savcısı Erica McDonald ve FBI yetkilisi Rainer Droshagen yaptıkları ortak açıklamada Floyd'un ölümüyle ilgili soruşturmanın bir numaralı öncelik olduğunu belirterek, federal soruşturma eski Minneapolis Emniyet Teşkilatı memurlarının karıştığı eylemin federal yasaları ihlal edip etmediğini belirleyecektir dediler. Olayın hemen ardından görevden alınan 4 polis memuru hakkında henüz yasal işlem yapılmadı.
You're too close. You're too close. You're too close. I don't want you to get caught up.
Minneapolis wasn't the first time, right? No. We all know that it wasn't the second. That they build to trade our brothers and sisters on the stock market.
Yep, they're taking to the streets on 7th Ave.
All right, everybody. I need everybody.